İç kulağın vestibüler bölge içindeyiz şu an. Vestibüler bölgede utrikul, sakkulus, maküler organlar. Bir de bu utrikulus'a bağlanan semisirküler kanallar mevcut. İki düzlemdeki görüntüde bunların hepsini aynı anda yakalamak mümkün değil. E, ama e, biz şunu biliyoruz. Bu semisirküler kanallar utrikuluslara bağlandıkları yerlerden ampula dediğimiz bir bölge var. Bunun içerisinde de crista ampullaris dediğimiz şöyle bir duyusal alan, duyusal reseptör var. Denge duyusunun alındığı açısal akselerasyona duyarlı crista ampullaris var. Bir tanesi denk gelmiş. Hemen komşuluğunda da şöyle makula duyusal epitel bölgesi var. Makula duyusal epitel bölgesi de lineer akselerasyon, yani düz hareketlerde dengemizin, pozisyonumuzun algılandığı duyu bölgesi. Birbirine komşu muhtemelen bunlar utrikulus'a ait makula duyu bölgeleri. Şu bu crista ampullaris şu kemik yapıya normalde şöyle bağlı, tutunduğu kemikten biraz ayrılmış görünür. Normalde böyle olmaması lazım. Şu görüldüğü gibi şu kısım. Bakın biraz daha sivri bir tepe gibi görüntüsü vardır crista ampullaris'in. Crista ampullaris'in şu uç kısmında duyu epitelleri vardır. Yani sensöriyel epitel bölgesi diyoruz biz buraya. İki tip hücre içeriyor. Tüy ve destek hücreleri olmak üzere. Buradaki destek hücreleri bazal laminaya otururken tüy hücre apikala uzanıyor ve bazal laminaya oturmuyor. Bunların etrafında kupula denen bir jelatinöz kısım var. Şu epitel bölgesi buraya doğru uzanıyor ve şuradan sinirler görüldüğü gibi afferent sinir lifleri buradaki hücrelerle bağlantı kuruyor. Tip bir ve tip iki tüy hücreleri var burada. E, tip bir tüy hücrelerinin etrafını afferent sinir lifleri bir kaliksvari tamamen sararken tip ikilerin etrafını ise parçalı bir şekilde sarmaktadır. Yani basit terminal düğmeler şeklinde sonlanmalar olmaktadır. Buralarda efferent sinir sonlanmaları da tabii ki mevcuttur. E, destek hücreler apikal terminal yoğun ağlara ve kısa mikrovilluslara sahiptir. Tabii mikroskopik düzeyde, ışık mikroskopik düzeyde bunları göstermek mümkün değil. Tüm hücrelerin apikalinde altmış yaklaşık yüz arasında değişen stereosilyalar ve boyu gittikçe uzayan ve bir tane de kinosilyum vardır. En uzun bir şekilde hücrenin en baş kısmından apikal kısmının baş kısımlarından bir tarafında bulunur. Yani bu stereosilya ve kinosilya'nın serbest uçları kupula içerisine gömülüdür. Bu kupula ampula tavanı ve duvarına yapışık bir şekildedir. Ampula lümeni parçası gibi hareket eder. Tabii ki burada şu yapılar normalde burada değil. Şuradan yapışık olması lazım. Tabii ki bunlar burada biraz artefakt şeklinde görülür gibi olmuş ama normalde Kemiğin şu etrafını şöyle sardığını düşündüğümüz zaman daha iyi anlaşılacak. Endolenfle doludur. Endolenf hareketleri kupulanın pozisyonunu değiştiriyor ve stereosilyalar kinosilyuma doğru hareket ediyorlar veya kinosilyumdan uzaklaşıyorlar. Kinosilyuma doğru hareket ettikleri zaman depolarizasyona ve kinosilyumdan uzaklaştıkları zaman hiperpolarizasyona neden oluyorlar. Yani inhibisyona sebep oluyorlar. Duyular bu şekilde alınıyor veya durduruluyor. Bir daha büyütelim şimdi bu kısmı. Bu hücreleri tip olarak ayırt edemeyeceğiz belki ama görüldüğü gibi burada tip bir, tip iki tüy hücreler ve bunların etrafını saran destek hücreler, bunları sanki bir kucağına almış gibi ve onların etraflarında şöyle görüldüğü gibi afferent sinir lifleri ve duyuların alındığı afferent sinir lifleriyle duyular merkeze götürülüyor görüldüğü gibi. Merkezden de bilgi buraya efferent sinir lifleriyle geliyor. Şurası Crista ampullaris bölgesinin sensorial epitel kısmı. Hemen yanı başında makula sensorial bölgesi epiteli de var. Makula sensorial epitel bölgesi utriculus veya sacculuslarda bulunan duyu epitel bölgesidir. Muhtemelen bu utriculus'ta, çünkü hemen komşuluğunda şura crista ampullaris, şurası da utriculun makula sensorial epitel bölgesi. Bu da lineer akselerasyona duyarlı epitel bölgesidir. Bunların içerisinde farklı olarak otolit organlar vardır. Tüy ve destek hücreleri içermektedir. Aynen crista ampullaris telinde olduğu gibi. Ee, otolitler küçük kristaller şeklinde kalsiyum karbonat protein kompleksleri içeren jelatinöz bir yapıdadır. Çok serttirler. Bildiğim kadarıyla balıklarda bu otolitler yaş tayininde de kullanılıyor diye biliyorum. Aynı anlattığımız epitel tipleri yine tip bir, tip iki tüy hücreleri içermektedir. Yine bir tane kinosilya ve stereosilyalar aynı crista ampullaris'te olduğu gibi burada da bulunmaktadır. Tip bir, tip iki tüy hücreler ve destek hücreler. Belki şunlar stereosilyalar gibi görünüyor. Dikkatimizi çekecek olursa biraz daha çukurca bir yapısı, yani crista ampullaris'te olduğu gibi sivri bir tepe şeklinde değil, daha konveks biçimli gibi görüntüsü var. Şöyle görüldüğü gibi ve şurada da hemen alttan şöyle sinir lifleri şu şekilde buraya geliyor. Bu hücrelerle sinapslar yaparak burada duyular alınıyor. Bu büyük görüntüde ve büyütmede hangisi destek, hangisi tip bir ve tip iki tüy hücreleri olduğunu söylemek imkan dahilinde değil. Vestibüler bölge bu şekilde.